Başlığımız bu. İstanbul'da beklenen olası büyük deprem öncesi hazırlıklar hız kazandı. Megakentte bulunan 1,5 milyon hasarlı binanın yıkılıp şehrin kuzey tarafına yenilerinin yapılması gündemde. Kuzey kısmın tercih edilmesinin başlıca nedeni zemin bakımından daha güvenli olması. Bu işin bir tarafı elbette. Tabii diğer tarafta da emlak piyasasındaki hareketlilik var. Görece güvenli olduğu düşünülen ilçelerde talep artmaya, fiyatlar da yükselmeye başladı.
Kahramanmaraş depremi İstanbulluları tedirgin etti. Fay hattından uzaklaşmak isteyenler kentin kuzeyine yerleşme planları yapmaya başladı.
Kuzeye. Neden kuzeye? Çünkü zemin yapısından dolayı uzmanlar daha güvenli olduğunu söylüyor. İşte tam da bu sebepten İstanbul taşınacak. İstanbul kuzeye taşınacak. Mevcut eski yapı stokları yıkılacak ve yeni yapılar kuzeye yönelecek.
Kuzey diye tabir ettiğimiz, bakın şu bölgenin hemen kuzeyi olmuş oluyor. Şu kahverengi alanlar, koyu kahverengi, yeşil, hatta şurada bordo, kırmızı, şu mavi alanlara baktığımız zaman bunlar kireç taşıdır. Yaklaşık 300-400 milyon yıl yaşlı kayalardır. Hatta temel kazarken bile oldukça zorlanırsınız. Dolayısıyla buraya yaptığınız binalarda depremi bu anlamda çok az hissedersiniz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin raporuna göre 91 bin bina 7,5 büyüklüğündeki depremde ağır veya çok ağır hasar görecek. Riskli binaların dönüşümü için sağlam zeminli bölgelerin seçilmesi bekleniyor.
Zeminle bina etkileşimini iyi yapar, binayı da kaliteli yaparsak kesinlikle kesinlikle bu depremden doğru atlatırız.
Kentsel dönüşüm projeleri başlamadan yaşadığı bölgeyi değiştirmek isteyenler emlak piyasasını da hareketlendirdi.
Sadece bir ilçeden, sadece bir emlakçı arkadaşımızdan 10-15 tane kiracının taşınacağım, ben evi boşaltıyorum dediğinin daha dün haberini aldık ki bu İstanbul'a yaydığın zaman oldukça büyük bir hale gelebiliyor.
Vatandaşlar daha güvenli, daha yeni binalara doğru talepkar olmaya başladı haklı olarak. Peki bu durum emlak sektörünü nasıl etkileyecek? Fiyatlar hem kirada hem satışta bakın nasıl değişecek? Bakın nasıl öngörülüyor.
En somut örnek Beşiktaş'ta şu anda 15 binden aşağı olmayan evlerin şu anda 10 bin seviyelerine düştüğü haberi geldi bize. Yani o ve insanların çoğu da taşınmak istiyor. Fatih ilçesi bu konuda biraz sakıncalı görülüyor. Onda da hem eski yapı stoğu hem de çok böyle bitişik iç içe evlerin olduğu bir bölge. Denize yakın olan lokasyonlarda hem deprem tehlikesi hem de bir tsunami tehlikesi söyleniyor şu anda. Tabii bu halkı tedirgin ediyor. O bölgelerdeki eski binalardan da vatandaşların taşınmak istediği haber geliyor.